Aslan'ın kükremeleri futbol dünyasında yankılanmaya devam ediyor. Galatasaray sürpriz yapmayı bırakmıyor ve şimdi gözünü Tottenham'dan gelen Davinson Sanchez ve Tanguy Ndombele gibi iki önemli isme çevirdi. Ancak taraftarları heyecanlandıran haber, Premier Lig'den bir orta saha oyuncusunun gelebileceği ihtimali. Merhaba arkadaşım, sana bir kez daha ilk elden haberlerle geri döndük. Ve her zaman güncel kalmak istiyorsan, kanala abone olmayı unutma ve topluluğumuza katılmak için davetlisin. Daha fazla vakit kaybetmeden videoya geçelim. Sevdiğimiz kulüp piyasada güçlü ve yeni fırsatları kapatmıyor ve bugün oldukça ilginç bir fırsat ortaya çıktı. Saygın gazeteci Adrian Goldberg'in ve yorumcu Lepkowski'nin bilgilerine göre Galatasaray Okay Yokuşlu'yu memleketine geri getirmek için harekete geçiyor. West Bromwich'te zorlu bir sezon geçirdi ve görünüşe göre Aslan ona tekrar parlaması için bir fırsat vermek istiyor. Geçen sezon West Bromwich formasıyla 41 maça çıkan Okey, asist yapmasa da orta sahada çok yönlülüğünü gösterdi. Ancak sezon boyunca takımına büyük katkı sağladı. Şimdi merak ediyorum, sizce Okay Yokuşlu orta sahada eksik olan parça mı olacak? Aşağıya yorum yapın, beğeninizi bırakın ve heyecan verici Galatasaray haberleri için abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.